Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda zeytinyağlı pırasa yapacağım. Yemeğimiz için gerekli olan malzemelerimiz yarım kilo pırasa, iki adet havuç, üç yemek kaşığı domates sosu, bir kahve fincanı pirinç, iki diş sarımsak, bir yemek kaşığı sıvı yağ, yarım limon suyu, bir tatlı kaşığı salça, bir çay kaşığı toz şeker ve biraz tuz. E, pırasalarımızı yaparken kök kısımlarını kullanıyoruz. Yapraklarını kullanmıyoruz çünkü yaprakları acılık veriyor. Ama ben yapraklarını da ziyan etmiyorum. Onları kavurup daha sonra börek içlerinde kullanıyorum. E, benim yazdan yaptığım domates sosum vardı. Onu da kullanıyorum. Ama sizlerde domates sosu yoksa onun yerine e, salça miktarını arttırabilirsiniz. Şimdi hemen yemeğimizi yapmaya başlayalım. Havuçlarımızı doğrayarak başlıyoruz. Şöyle bir aparatım var. Yemeğim daha şık görünsün diye bununla keseceğim. Ama bıçak da kullanabiliriz. E, havuçlarımızı verev şek- kes- şeklinde kesiyoruz. Aynı şekilde pırasalarımızı da verev kesiyoruz. Ocağımızın altını yakıp sıvı yağımızı ekliyoruz. Daha sonra salçamızı biraz kavuruyoruz. Üzerine domates sosumuzu da ilave edip biraz daha kavurmaya devam ediyoruz. Üzerine havuçlarımızı da ekliyoruz. Biraz da havuçlarımızı da kavuracağız. Artık pırasalarımızı ekleyebiliriz. Tenceremizin kapağını kapatarak pırasalarımız suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Pırasalarımız suyunu çekti. Artık diğer malzemelerimizi ilave edebiliriz. Sarımsağımı atıyorum içine.
Pirincimi ve tuzumu ilave edeceğim. Şekerimi de ilave ediyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Üzerine sıcak su ilave ediyorum. Yaklaşık iki bardak sıcak su ilave ettim. Tenceremin ağzını kapatıyorum ve pırasalarımla havuçlarım yumuşayana kadar pişiriyorum. Pırasalarımız artık pişti. Altını kapatıyorum ve limon suyunu ilave ediyorum. Şöyle biraz karıştırıyorum çok dağıtmadan. Tekrar ağzını kapatıyorum ve yemeğimizi dinlenmeye bırakıyorum. Umarım sizler de bu tarifi denersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.